Birinci soruya baktığımızda kendine eşlemeye başlayan bir D N A molekülünün bir kısmında eşlemenin tamamlanmadığı bölge, bir kısmında eşlemenin tamamlandığı bölge işaretlenerek gösterilir. Eşlemenin tamamlandığı bölgede organik bazlar karşılıklı olarak belirli bir kurala göre eşleşmişti. Normalde tabii ki bir kural var. Neydi o kuralımız? Adenin karşısına timin, timinin karşısına adenin gelir. Ya da guanin karşısına sitozin, sitozinin karşısına ise guanin gelir. Bu doğru olabilir. Eşlemenin tamamlanmadığı bölgedeki karşılıklı zincirlerin nükleotit dizilimi birbirinin aynısıdır diyor. Böyle bir şey mümkün değil çünkü B şıkkı şundan bahsediyor. Diyor ki adeninin karşısına tekrar adenini getir. Timinin karşısına tekrar timini getir. Yani canlıyı tamamen mutasyona uğrat diyor. Böyle bir şey mümkün mü? Kesinlikle olamaz. Eşleme tamamlandığında yeni oluşacak D N A moleküllerinin şifrelediği kalıtsal özellikler birbirinden farklıdır. Bu D N A'nın kendini eşlemesine aykırı. D N A kendini neden eşler? D N A kendisini birbiriyle tamamen aynı olan iki tane yeni D N A oluşturmak için eşler. D N A'nın amacına aykırı. Eşlemenin tamamlandığı bölgede birinci ve ikinci zincirlerin karşısına gelen her iki yeni zincirin nükleotit dizilimleri birbirinin aynısıdır diyor. Böyle bir şey de mümkün değil çünkü aslında Bursa ile Denizli şıkkında aynı şeyden bahsediyor. Adenin karşısına adenin, timinin karşısına timin, guaninin karşısına guanin, sitozinin karşısına sitozin getir diyor. Yani canlıyı mutasyona uğrat diyor. Bu yüzden Bursa ve Denizli de yanlış, cevabımız Adana olacaktı.